Biraz ara verdik. <laughs> Ama haklıydık çünkü ben baba oldum.
Ben de anne oldum.
Biz anne baba olduk.
<laughs>
Ne hissediyorsun?
Ali inan ne hissettiğimi bilmiyorum. Bazen bakıyorum diyorum ki ya bu gerçekten benim. Benim mi çocuğum? <laughs> Benim çocuğum mu yani? Bence hiçbir anne evladını tarif edecek hiçbir kelime, hiçbir harf bulamaz.
Babalık da gerçekten öyleymiş. İnanılmaz bir duygu. İnsanın evladı olunca, hele de insanın bir kızı olunca hayatındaki bütün güçsüzlükleri ortadan kaldırmak istiyor. Onun o minicik gözlerinde bütün dünyayı dolduracak kadar umut var ya, sen o gözlere her baktığında umutsuz olabilme ihtimalin tamamen ortadan kalkıyor. Kaygıların elbette var. İşte mesela ben bir baba olarak elime bir süpürge alayım, bir deterjan alayım, sabunlu su vesaire su alayım. Sokak sokak, mahalle mahalle temizleyeyim istiyorum mesela. Bir kızın olunca dünyadaki bütün kötüleri bir bir ayıkla istiyorsun. Hani alıp bağrına basasın geliyor. Bir kere dinlediğin şarkılar değişiyor ya.
<laughs> Evet.
Hani bu şarkılar değişiyor deyince kimsenin aklına kırmızı bağlık gölde falan filan gelmesin yani. Daha pozitif şarkılar dinliyorsun. Mesela daha yakışıklı olmak istiyorsun. Daha bakımlı olmak istiyorsun. Kızın olunca bambaşka oluyorsun yani. O seni o küçücük elleriyle şu parmağını bütün avucuyla sıkıyor ya. Onun o parmağını sıkarkenki gücü kadar güçlü olmak istiyorsun yani.
Tabii ki yani daha küçücük masum bir varlık dünyaya geliyor ve sen ne yaparsan onu görüyor.
Kesinlikle öyle. Derler ya, Allah herkese nasip etsin. Allah anne ve baba olabilecek insanlara evlat nasip etsin.
Aynen öyle.
Ne diyordu Yener Çevik? Bütün dünyayı sevgisiz büyüyen çocuklar kirletiyor. Onun için Allah herkese nasip etmesin. Anneliği, babalığı hak eden insanlara hayırlısıyla sağlıkla kucaklarına alabilecekleri, acılarını çekmeyecekleri ve yetebilecekleri bir evlat nasip etsin. İnanılmaz bir duygu yani.
Evet.
Ama burada çok güzel duygulardan bir tanesi de ne biliyor musun?
Ne?
Ya beni benden alan, bak hala aklıma geldikçe böyle <laughs> gözlerim doluyor, ağlamayacağım. Ya, e, aklıma geldikçe duygulanıyorum. En önemli manzaralardan ve asla ölsem unutamayacağım manzaralardan bir tanesi. Beyler, şiddetle tavsiye ediyorum. Ya bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Nerede olursanız olun, iki eliniz kanda da olsa eşleriniz de doğuma girin. O an çok farklı değil miydi ya?
Tabii ki. Onu mesela düşünüyorum da sen yanımda olmasaydın o sadece benim hep bir anım kalacaktı. Sen hiç yani sen sadece çocuk geldi bitti gitti.
dokuz ay yetmiyormuş gibi müthiş bir sancı, müthiş bir ağrıyla bir ameliyat masasında birkaç dakika sonra evladının kokusunu çekecek, içine alacak bir annenin telaşı ve heyecanına şahit oluyorsunuz. Hayırlı bir kadın, hayırlı bir eş bir insanı önce adam sonra baba yapıyor, buna şahit oluyorsunuz. Ya baba yapıyor kadın ya. O ameliyat masasında o acıyı çeken kadın sizi baba yapacak dakikalar sonra. Ameliyat kapısından içeri bir girdim. Belki Ayla tırnaklarım bile titriyordu biliyor musun? Öyle bir titreme. Bütün vücudu titriyor, korktum başta aslında. Sonra telaşlanmayın, korkuyor, biraz heyecanlı dediler. Daha çok canım yandı. O doğan bebek kadar masumdu Ayla. Doğan bebek kadar masumken görmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum eşinizin. <laughs> Ağlayacağım ya.
Vallahi öyle çok duygulandım yine. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sana aşık olma sınırının en tepesinde zannediyordum kendimi. Yemin ederim on kat daha fazla aşık oldum. Daha çok sevdim. Daha çok duygulandım. <laughs> Ve bence bunu bütün erkekler de yaşarlar. Onun için şiddetle tavsiye ediyorum ya.
Evet, bence de.
Kurban olurum, iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Bizi yuva yaptın hayatım. Hani bir klişe laf daha var ya, yuvayı dişi kuş yapar diye.
Evet.
Çok doğru abi. Erkekler tırt ya bu konuda. Şimdi ben kendim de dahil ederek söylüyorum. Yuvayı dişi kuş yapar. Klişe değil. Ben bunu kadınların uydurduğu, <laughs> vallahi kadınların uydurduğu bir laf gibi geliyordu bana. Hani
Ya şöyle, yani dişi kuş yapar katılıyorum da ondan sonraki süreç de çok önemli. Yani benim mesela yani haliyle doğumdan sonra yaşayan kadınlar bilir, o kadar yani duygu seviyem benim tavandı. Gerçekten tavandı yani, derler ya o şey lohusa dönemi mi oluyor? Lohusa dönemi.
tabii loğusa.
Lohusa diyordum ama ne lohusası yani, öyle bir şey yok, bizim sadece uydurmamız diyordum.
<laughs>
Çünkü ben onu Almanya'da biliyorum. Orada da şey diyorlar, böyle haftalık işte yatak istirahati gibi bir şey oluyor. Yani sekiz hafta boyunca kendine dikkat ediyorsun. Çocuğundan vakit geçiriyorsun vesaire. Yani alışıyorsunuz birbirine. Bu zannediyordum yani. Yani böyle diyordum. Türklerde de işte lohusa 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 diyordum. Abi niye abartıyorsunuz bu kadar yani, ne var? Ama gerçekten yani duygular böyle. Böyle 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 yani Ali <laughs> şahit. O anı mesela hiç unutmayacağım. Çocuk kucağında, Ali çocukla ilgileniyor. Çocuğu seviyor. Ben onlara bakıyorum, ağlıyorum. Ama hüngür hüngür ağlıyorum yani. Böyle görseler yani, sen diyorsun niye ağlıyorsun, ne oldu?
Ya evet ya.
Kaç kere oldu bu an? Çok oldu yani.
Ya ben korktum dedim vallahi hasta olacak bu kız yani. Çok duygulandı artık ya. Bu kadar da duygusallık olmaz falan filan. Ama gerçekten korkuttun beni yani.
Ama şunu söyleyeyim Ali, bu süreçte ne gördüm biliyor musun? Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var mıdır bilmiyorum, bu tartışılır. Ama mutlu ve huzurlu bir annenin arkasında harika bir eş ve muhteşem bir baba vardır. Ben bunu bu süreçte gördüm. Teşekkür ediyorum aşkım.
Oy, kurban olurum sana.
<laughs> Ay. Bunu neden söylüyorum biliyor musun Ali? Çünkü babanın bir kız evlat üzerinde çok büyük bir etkisi vardır. Eğer bir kız çocuğunun özgüveni düşükse, insanlara güvenemiyorsa, içine kapanıksa, yani böyle içinde gereksiz bir paranoya yaşıyorsa bunun yüzde yüz sorumlusu babadır. Yani baba o kıza güveni verir. Baba o kızı korur, kollar ve geleceğe hazırlar. Yani bir kız çocuğu babayı otorite insanı olarak görür. Otorite gördüğüm kişinin hep ayak izlerinden gitmek istedim. O senin için hep böyle hani örnek kişi. Ay işte benim babam, gurur duyarsın. Yani şimdi anne de tabii ki öyle. Ama babanın bir farklı bir, bir şeysi var.
Ağırlığı var evet.
Ağırlığı var. Bir de bir kız çocuğunun ilk aşık olduğu adam babadır.
Evet doğru. Ay, ay.
Yani bu da çok önemli.
Yine göz göze gelişimiz geldi kızımla.
<laughs>
İnşallah kimseye muhtaç etmem. İnşallah hiç yüzünü yere eğmem. Ne seni ne kızımı ne yavrumu. Allah beni size mahcup etmesin inşallah.
İnşallah.
Ben bunu bu süreçte gördüm. Teşekkür ediyorum aşkım.
Oy kurban olurum sana. Bu süreçte ben neler gördüm neler.
Hayır. Sen demin demiştin ya, sana aşık olmamın seviyesi üst level sanıyordum. Çocuktan sonra ben Ali'ye daha da çok aşık oldum.
Aşkım kurban olurum sana.
Yani ona bakarak ağlamam böyle.
Şımartıyorsun beni.
Diyordum yani iyi ki çocuğumun babası Ali.
Çok bu konuda gerçekten tesadüf oldu. Çok şanslısın aşkım.
Ay Ali.
Yani evet.
Ama geçen bir şey gördüm Ali, onu sana okumak istiyorum. Diyor ki bir şehir seni aşırı derecede çekiyorsa o şehirde seni bekleyen bir hikayen var.
<laughs>
Ya böyle baktım, dedim ki gerçekten de öyle. Hatta konuştuğumuzda da demiştim değil mi? Buraya taşınmayı bile düşünmüştüm. Yani ne alaka aslında değil mi? Evet, tatil amaçlı geliyor, geliyorum, geziyorum, ediyorum. Ama yani ne alaka? Ama işte nasibim buradaymış.
Evet. Der, derler ya, çok güzel bir söz. Evlilik namaz gibidir. Niyet ettikten sonra hiçbir yere bakılmaz diye. Evlilik öyledir yani. Namaz gibidir.
Tabii.
Niyet ettikten sonra sağa sola bakmayacaksın abi. Önüne bakacaksın. Sor bana dünyanın en güzel kadını kim?
Kim?
Yemin ediyorum sensin. De ki dünyanın en mutlu erkeği kim?
Dünyanın en mutlu adamı kim?
Kur'an evliya çarpsın benim. Bunu her türlü ispatlarım. Dünyanın en mutlu erkeği benim abicim. Kim sorarsa bunu ispatlarım. Ben buna roman yazar, kitap yazar. Öyle. Çünkü ben niyet ettim. Benim karımın gözleri ilk günkü gibi bakıyor bana. Ve ben diliyorum ki Allah'tan o bana ilk gün nasıl baktıysa, şu an nasıl bakıyorsa Rabbim nasip etsin ve ben hak edeyim, sonuna kadar bana öyle baksın.
İnşallah.
Boşanmalar niye bu kadar arttı biliyor musun Ayla?
Neden?
Niye böyle sürekli boşanma haberleri duyuyoruz? Saçma sapan adam boşanıyor, lokma dağıtıyor. Boşanıyor mesela, adliyenin önünde orkestra tutmuş halay çekiyor falan. Bunlar niye bu kadar arttı biliyor musun?
Neden?
Unutuyoruz Ayla. Unutuyoruz. Biz, biz böyle nankörüz ya. Eğer bende biraz onur, eğer bende biraz şeref varsa, eğer ben adamsam bana gelirken ki o heyecanını, o umudunu, gönlünde beslediğin inancını asla unutma. Abi aşk emektir ya. Evlilik kesinlikle emektir. O yuva kurulacaksa, o düğün yapılacaksa anne, baba, akrabalardan tut. Çeyizini hatırla, o düğününü hatırla. Evi kurarken mağaza mağaza gezişini hatırla. Kim boşanmak için evlenir ki? Kim mutsuz olmak için evlenir? Unutuyoruz aile. Hepimiz unutuyoruz ya. Hepimiz nankörüz. Aile evini tek başına boşalttı. Almanya'dan geldi Türkiye'ye. Ve bana şu lafı söyledin sen. Sana güveniyorum. Geliyorum, her şey çok güzel olacak. İnanıyorum dedin. Zaten erkek hep güven veren taraftır. Adamsa başta söylediklerinin arkasında durandır. Aileni bırak, işini gücünü ortamını bırak, her şeyini bırak. Benim eşim ol, yol arkadaşım ol. Ben sana yuva olacağım diyorsun. Ben sana eş olacağım. Sana sadık kalacağım. Söz veriyorum diyorsun. Seni hep mutlu etmek için uğraşacağım. Sana söz diyorsun. Ve sen benim adam olduğumu düşünüp, lafımın eri olduğunu düşünüp bütün düzeni bırakıp geliyorsun. Ben asla o günü unutmam.
Allah aşkına hani klişe bir sözdür ya. Vazgeçmek üzereysen ne için başladığını, nasıl başladığını hatırla diye. Çünkü bütün başlangıçlar böyledir. Bütün başlangıçlar aşk doludur. Ve hiç kimse boşanmak için evlenmez. Ne olur başladığınız o ilk anı unutmayın. Ne olur ya. Ne olur.
Aynen.
Vallahi boşanmalar bu yüzden artıyor.
Öyle evlendikten sonra bitti gitti bir çatı altındayız olmuyor. Asıl o zaman başlıyor. O zaman gerçekten o zaman başlıyor yani iki yabancı bir çatı altında çok farklı.
Kesinlikle öyle.
Yani iki yabancıyı bırak ya, iki senin akraban olsa bile sonuçta herkesin alışkanlıkları farklı. Herkesin bir farklı düzeni var. Ve iki kişiyi sen bir çatı altına sokup onları devam etmelerini istiyorsun. Olur mu? Olmaz. Nasıl olacak? İki kişi birbirine uyum sağlamaya çalışacak. Ben benim dediğim olsun desem, sen senin yani benim dediğim olsun desen ne yaparız? Çatışırız.
Evet.
E çatışırız, kavga ederiz. O zaman işte yok sen bana şunu yapamazsın, bana bana, bana bunu diyemezsin. Gurur araya, araya giriyor ve her şeyi bozabiliyor.
Kesinlikle öyle. Aman diyor kızım kendini ezdirme. Aman diyor oğlum ipleri ele verme diyor. Bak bunu söyleyen anne baba da bence sizin düşmanınız abi.
Evet.
Gereğini yap de, saygıyı anlat, kocaya hürmeti anlat. E şimdi diğeri de oğluna diyor ki sen erkeksin diyor, ipleri eline verme diyor. Psikolojisi bozuk anne baba figürü biliyor musun? Ay ben, ben diyor ben çok ezildim diyor, aman benim çocuğum ezilmesin. E sen çok ezildiğini düşünerek yuva oldun, ezildin ama belli bir yorgunluğu, belli bir stresi, belli bir sorumluluğu alabildin ama bak çocuğun evlenecek yaşa geldi.
Hmm.
Aman ha kızım kendini ezdirme dediğin ilk kavgada kapıyı çekip gidiyor. E ne oldu? Sen çeyiz hazırladın, borca girdin, takı borcu, o borç, bu borç. Daha bütün akrabalara davetiye verdin. Belki gelmeyenler hayırlı olsuna gelecekler. Daha düğün yeni olmuş, pilavı soğumamış ya mesela. Ne oldu? O sen kendini ezdirme kızım dediğin belki balayından <laughs> döndü geldi. İşte bu anne baba düşman değildir de nedir mesela?
Bazen bir gözünü kapatacaksın. Ha buna tabii ki kötü şeyler demiyorum. Yani Allah korusun. Aldatma gibi şeyler falan değil. Neden bir gözünü kapatacaksın? Tartıştığınızda idare etmek için. Kimse dört dörtlük değil.
Ya bu sonralarda moda oldu ya. Eskiden ne deniliyordu biliyor musun? Kızım ya da oğlum kan kussan da kızılcık şerbeti içtim de deniyordu. Kol kırılır yen içinde kalır deniyordu mesela.
Evet, evet.
Her gün güllük gülistanlık geçmeyebilir. Her gün olmayabilir. Bazen yokluk da çekecek senin kızın yani. Bir de geçen gün bir video çektik ya. Ne diyorduk orada? Neymiş efendim? Biz demişiz ki eşini itibarsızlaştırma noktasında sana tavsiye veren annense de babansa da düşmanındır. Dedik, hop bizi taşa tutmuşlar.
Evet.
Eşini küçük düşüren diyoruz. Eşini yok saydıran, eşini huzursuz eden kimse düşmanındır diyoruz. Annen baban sağ olsun evinde olsun ama burnuyla beraber yani. Burnunu da bir zahmet alsınlar. Burnu senin evde kalırsa olmaz. Anne baba değil sadece kardeşinin, hele de kız kardeşinin burnu evinde kalırsa <laughs> sıkıntı abi. Hele hele arkadaşların. Abicim senin sıkıntını bilmiyorlar, derdini bilmiyorlar. Adamın senin ailenle yuvanla alakalı bilgisi yok. Eğer sana bu konuda eşinle alakalı olumsuz özellikle bir şey söylüyorsa bunu kim yapıyorsa senin düşmanındır. Yine söylüyoruz ya.
Aynen öyle. Hayırlı anne ve baba zaten böyle şey yapmaz ve böyle şey olmasına da müsaade etmez.
Bu eş de kim, hangi eş biliyor musun? Seni Seninle aynı hayale sahiplenmiş. Seninle aynı mücadeleye girmiş. Seninle karınca kararınca varsa yiyen, yoksa susan ve sırt sırta olsun diye uğraşan bir eşin varsa böyle bir insanı ne için bir başkasına ezdirip kırdırasın? Zaten üçüncü kişi dahil olduğu an itibariyle o yuvadan saygı gidiyor, huzur gidiyor, bereket gidiyor.
Bitti.
Allah'ın bereketi gidiyor ya. Adam severek evlendi, karısına da aşık ama aldatıyor.
Ah.
Bu adama ne denir?
Karısını sana sığınmış, sana güvenmiş birisini aldatana adam mı denir Ali? Yaratıktır onlar yani. Bunu yapan erkekse de kadınsa da kadına kadın, erkeğe de adam denmez. Aldatan kadın da erkek de insan değil, yaratıktır. Hani işe yaramayan, kullanılmayan oyuncakları çöpe atıyorlar ya. Onların da sonu ve hak ettiği o işte. Sokağa atılmış yaratıklar olacaklar. Ya meşhur bir söz vardır, çok severim. Vicdanınızı bahanelerinizle rahatlatamazsınız diye. Vicdanları sızlayacak ama asla ve asla rahat yatamayacaklar. Bu dünyada herkes kendi kalbin ekmeğini yiyecek. Ama kimsenin yaptığı kimseye kalmayacak.
Hatırlıyor musun? Bebek sahilde genç bir adam balık tutuyor. Bizim muhabirler aşkı soruyorlar.
Hmm.
Adam daha aşkı duyar duymaz denize baktı da gözlerini bir kıstı ya böyle. Ben diyor aşk meselesini altı yıl önce kapattım. Hayaller kurduğum, emekler verdiğim, deli gibi sevdiğim ve bana her defasında sevdiğini söyleyen, aslında sevmiyorum dese saygı duyacağım bir kadın tarafından en yakın arkadaşımla aldatıldım. Onları o şekilde gördüğümde neye uğradığımı şaşırdım. Yer yarılsın da ben metrelerce altına gireyim, orada kalayım da çıkmayayım dedim. Vallahi defalarca ölmek de istedim. Beceremedim. Kendimi öldürmeyi beceremedim. Hoş, yaşıyorum da sayılmaz. Keşke hiç bu konuya girmeyeydiniz dedi ve gözünü kısıp tekrar denize baktı. Keşke ölseydim de görmeseydim dedirtiyor. Altı yıl olmuş unutamadım dedirtiyor.
Bu sözü söyleyecek ve yerin dibine girecek olan karşı taraf.
Kesinlikle öyle. Adam aslında kendi aşkının o tertemiz adam gibi sevişinin yasını tutuyor. O kadının ne yasını tutacak? Ucuz, basit kadın yani. Bencil ve çıkarcı olur da insan bu kadar ucuz olabilir mi ya? O kadının yasını tuttuğunu düşünmüyorum. O kadar temiz sevmiş ki, o kadar güzel sevmiş ki adam sevgisinin, adam gibi sevişinin yasını tutuyor yani. Allah bu tarz nefissiz insanlardan hepimizi korusun yani.
Amin.
İnsanlık, adamlık parayla satılmıyor. Yani gidip de bir kadına, bir adama üç kilo bir yerden gidip onur alayım diyemiyorsun. Onur insanın içindedir. Gideyim de ben kendime yarım kilo şeref alayım. Yarım kilo şerefim eksik diyemiyorsun mesela. İçinde olacak yani. Allah sizi kalbine sığınabileceğiniz insanlarla karşılaştırsın yani.
Aşk bambaşka bir şey Ayla. Aşk inanılmaz bir şey. Ya bazen gerçekten aşık bir insanın bir sözü seni titretecek kadar etkili olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Bunlardan bir tanesini Hüseyin amca söylemiş. Hüseyin amca yaşlı, yetmiş beş seksen yaşlarında, hacı sakallı, böyle yanakları tontiş, nur yüzlü bir amca düşün. O, o yüz gözün önüne gelmiştir. Hafif kamburu var böyle. Ağır aksak yürüyor. Karısına çok çok aşık. Karısı beynine pıhtı atmış. Yatağa bağımlı eşi, yol arkadaşı, hayat arkadaşı. Ona bakıyor Hüseyin amca. Evlatları baba sen yaşlısın dur biz sana yardım edelim diyorlar. Kızıyor <laughs> evlatlarına. Siz diyor ocağınıza gidin, bizi baş başa bırakın diyor. Ben karıma bakarım diyor. Baba zor olmuyor mu diyor. Zor olmuyor mu deyince Hüseyin amcanın gözünden bir yaş dökülüyor. O ne biçim söz yavrum diyor. O bana hiç zor olur mu diyor.
Hmm.
Allah şahit ben razıyım diyor onun her şeyinden. Rabbim de razı olsun. Hani ben uyanıyorum da sabah o bakıyorum yatakta nefes alıyor ya. Orada duruşu yeter diyor. Hatunumun gölgesi yeter diyor Hüseyin amca. Bak yatağa bağımlı. Hele ben ona yemek yedirince güzel güzel bakıyor ya. Bütün yorgunluğum gidiyor yavrum. Siz ocağınıza gidin. Hüseyin amca her gece dua ediyor. Ya Rabbim diyor. Evlatlarımız da dahil kimseye muhtaç etme. Senin huzuruna gelene kadar ben bakabileyim. Güç ver, kuvvet ver ya Rabbim diyor. Kalben dua ediyor ki Hüseyin amcanın duası kabul oluyor. Aradan aylar geçiyor. Hüseyin amcanın hatunu hayata gözlerini yumuyor.
Hmm.
Hepimizin sonu. Cenazeyi örf adet geleneklere uygun misler gibi yapıyor. Misafirlerini uğurluyor, duasını okutuyor ve kabrinin başında vedalaşırken hayata Hüseyin amca da gözlerini yumuyor.
Ay.
Ya böyle temiz bir aşktan bahsediyoruz yani. Gölgesi yeter bana dedirten ve son ana kadar sevmekten de, saymaktan da, hizmet etmekten de, emek vermekten de bir an bile vazgeçirmeyen gerçek bir aşktan bahsediyoruz. Rabbim bize bu temizlikte, bu güzellikte, bu saygıda sonsuza kadar birbirimizden razı olduğumuz bir ömür nasip etsin. Rabbim beni sana mahcup etmesin. Aşk kurban olurum sana.
Ben de sana. Bir kadın kocasına deli gibi aşık da olsa bir kaşık suda boğacak noktaya nasıl gelir biliyor musunuz?
<laughs> Nasıl gelir Ayla?
Çorabını salonun ortasına gelişi güzel atan erkek. Orası kadınların sabrının tam ortası. Kim ne derse desin ya, salonun ortasına çorabını bırakan adam bencil ve düşüncesizdir.
Ben de diyorum ki kim ne derse desin salonun ortasına çorabını gelişi güzel bırakan adam içi ve dışı bir adam gibi adamdır.
Vay be.
Evet. O adamdan kötülük bekleme, yemin ederim.
O yüzden mi salon ortasında?
Bak yemin billah diyorum bak istersen o hani bak ben kesinlikle bu benim tespitim abi.
Yemin etme Ali.
İnanırsın inanmazsın. Eve geliyor ya çorabını çıkarır çıkarmaz kirli sepetine atan adamdan kork. Bak yemin ediyorum kadınlar o adamlar varsa çevrenizde eve geri gelmez pis çorabını elbiselerini alıp kirli sepetine hızlıca atıyorsa o adam, bak bunu yapan adam senden bir şey mutlaka saklıyordur.
<laughs>
İşte o tür adamdan korkmak lazım.
Abi laf nereden nereye geldi?
Abi doğal.
Lütfen.
Adam doğal yani, anlatabiliyor muyum?
Ha yani çorabı sepete atan adam Çorabından bir şey saklıyor.
Önce salonun ortasına koysun. Tamam abi, adamın rutinini niye, niye bozuyorsun?
Abi bir saniye.
Bozulsa ki oradan alsın atsın yani.
İşte o çorap orada duruyor. O çorap geri o kirli sepetini bulmuyor. Yani bulsa oh.
Bulur abi. Üç gün sonra bulsun. Sen istiyorsun ki hemen olsun ya. Şimdi adam eve gelmiş. Dışarıda belli ki kötü bir gün geçirmiş. Eve geri gelmez hıncını karısından çıkarmış mesela. Kırmış karısının kalbini. Hiç suçu günahı yokken. Kadın da çok kırılmış, çok incinmiş. Susmuş. Daha kötü olmasın, daha fazla uzamasın diye. Aradan birkaç saat geçmiş. Adam acıktım demiş. Gitmiş güzelce en sevdiği yemekleri yapmış kadın. Masaya koymuş. Her şey güzelmiş ama yemeği tuzsuz yapmış biraz. Adam yemeği yerken tuz istemiş.
Hmm.
Daha ikinci kaşığını alınca tuz getirir misin demiş. Kadın da tamam demiş. Mutfağa gitmiş. üç dakika olmuş, beş dakika olmuş. Adam sesleniyor. Hadi nerede kaldı tuz? Bu esnada yiyor tabii. Yemeği bitirmiş. Kadın da tuzu getirmemiş. Aradan biraz zaman geçmiş. Adam artık biraz daha sakinleşmiş. Senin de üstüne çok geldim hanım, özür dilerim demiş. Kadın da bir şey söylememiş böyle özürü <laughs> duyunca. Gitmiş mutfaktan tuzu getirmiş. Al bey demiş. Bu ne demiş? Tuz demiş. Ya tuzu şimdi veriyorsun. Yemekte istemiştim demiş. Demiş ki işte kalbi kırdıktan sonra edilen özür de yemekten sonra gelen tuz gibi bir önemi yok. Öyle. Kimsenin hele de bir sebep yokken karşı tarafı kırmaya hakkı asla yok. Konu ne olursa olsun yok.
Evet.
Birazcık bu konuda tutarlı olmak lazım. İnsanın haddini de bilmesi lazım, yerini de bilmesi lazım. Korkması lazım ya. Yıkılmaktan korkması lazım. Üzmekten, yıpratmaktan, ağlatmaktan korkması lazım insanın sevdiğini ya. Bir tane boşanma avukatının inanılmaz derecede güzel bir tespiti var. Boşanma sebepleri neymiş merak ediyor musun?
Ne?
Bak ben buna çok katıldım bu arada. Belki siz katılırsınız katılmazsınız bilmem ama çok da güldüm. Diyor ki on beş yıl oldu boşanma davalarından öğrendiğim gerçekleri şu şekilde formül haline getirebildim. Bir, erkek her gece dışarıda içki, kumar ne arasan var. Bu adamın karısı eve gelsin yeter diyor. İki, erkek haftada bir belki iki gün çıkıyor ve aslında evine bağlı. Bu adamın karısı erken gelsin bir gece neyine etmiyor diyor. Bak üç, erkek her akşam evde. Bu adamın karısı neden çocuğa bakıp temizlik ve en azından salatayı ben yapayım karıcığım demiyor. <laughs> Tamam mı bak. Dört, erkek her akşam evde yemek ütü ne varsa yapıyor. Bu adamın karısı annemler ev alırken neden yardım etmedi bu <laughs> diyor mesela. <laughs> Özeti şu, adam iyi oldukça talepler artıyor.
Sadece adam değil, karşılıklı bence.
Da kadın da öyle. Tabii kadın da öyle.
Hı hı.
İşte bu nankörlük yani.
Aynen.
Bu başka bir şey değil. Biz aşkı savunacağız. Sonuna kadar aşkı konuşacağız.
Aynen.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Uzun zaman sonra.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu, evet.
Sizi çok özledik be kuzen.
Evet.
Vallahi inanılmaz özledik. Buradan kalbinizden öpüyoruz. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.
Bye bye.